Bazen sevdiklerine daha fazla zarar vermemek için gidersin. Bırakır gidersin. Sevmediğinden değil, sevdiğinden. İstemediğinden değil, istediğinden.
Eğer bir şeyi kaybetmemek için savaşmıyorsan onu kaybettiğinde ağlamayacaksın.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bu.
İnsan gözünü kör edene değil, gözünü açana bakacak. Gerisi yalan dolan.
Yok, olamaz, dur, dur, gidemezsin.
Çünkü aşk diye bir şey yok.
Aşk diye bir şey yok.
Evet, yok.
Aşık olmak için bir kalbe, bir de duygulara ihtiyaç var. Size o olmadığına göre çok haklısınız.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı.
Çok güzel bir manzaraya bakarak geldim.
Geceyi görünmez ama.
Güzel olanı karanlık bile saklayamaz.
Gideyim mi?
Gitmişsin zaten. Hatırlıyorsun.
Hatırlamıyorum. Ben kayboldum kızım. Ben her şeyi unuttum. Çünkü hatırlasaydım ölürdüm.
Abi gelsen birlikte türkü söylesek bu akşam.
Benim yaram derin ya. Yıkmayayım şimdi başımıza binayı.
O kadar mı ya?
O kadar.
Kalbimden gelen bir ses senin bu içindeki öfkeye dikkat etmem gerektiğini söylüyor.
Kalbine söyle, fazla şüpheci davranıyor.
Kalp bu işte, laftan anlamaz ki. Yapma dersin yapar, gitme dersin inadına gider.
Hem laftan anlamıyor hem kırılıyor mu?
Kendi edip kendi buluyor işte.
Bırakalım düşe kalka öğrensin o zaman.
Ben tutarım seni.
Söz ver ama. Bırakma, tamam mı? Söz.
Çift gökkuşağı çıkar. Sen yağmurda gülünce yaz erken gelir, buzullar erir. Sen bana yürüyünce.
Ay gitti kızcağız. İyiyim ben, iyiyim. Beni devirmek kolay değil. Bana hiçbir şey olmaz.
Gucci flip flops, fuck it, hit your bitch in massage. This a big watch, diamonds dripping off of the clock. Pull the six out, winter time, dropping the top. Give it to they.
Ama bazen unutuyorum öldüğünü, biliyor musunuz? Sanki bana telefon açacak, içeriden çıkıp gelecek zannediyorum. Bazen sesini duyuyor gibi oluyorum. Bana sesleniyor sanki. Tam yanına gidecek oluyorum. O an hatırlıyorum. Babam yok artık.